Mustafa Tepe, bin dokuz yüz altmış sekiz Sivas Gürün'den doğdum. Tepe Fren, Saray Mahallesi, Güven Sanayi Sitesi, L Blok No yirmide hizmet vermekteyim. Ben otofren işi yapıyorum, fren balata işi. Benim dediğim gibi öncelikle frenle alakalı, genelde fren balatan bitmesinden kaynaklı müşteri şikayetleri geliyor, ses geliyor diye. Bunların tamiratını yapıyoruz. Tamiratta nedir? Balatalarını değişiyoruz. Disk makinelerimiz var. Bunlara araç üstünde disk tornası yapıyoruz. Aynı zamanda dışarıda sökülüp gelen disk ve kampanaları diğer makinemize torna ediyoruz. Arkadaki makinemiz hem kampana torna ediyor hem disk tornası yapıyor. Yani nedir? Kampananın için bozukluğunu düzeltiyoruz. Diskin de aynı şekilde tırnak yapmış veya yamuksa bu makineyle onları düzeltmiş oluyoruz torna yaparaktan. Ya ben ilkokulu bitirdim. Ee, okumaya niyetim yoktu. Babama söyledi, baba dedim ben okumayacağım. Beni bir iş yerine ver çalışayım. Sene seksen yılında bu Ümraniye Sanayi Sitesi'ne geldim. Rahmetli Hüseyin Ustam vardı. Onun yanında çalıştım. İşte o şekilde başladım. seksenden beri de işte bu işin içindeyim. seksen yılında beri bu Ümraniye Sanayi Sitesi'nde e, çıraklığım, kalfalığım, ustalığım bu iş yerine gerçekleşti. Halen hizmet vermekteyim. doksan dört yılında ustamın yanından ayrıldım. Geldim, e, bir iş yeri açtım bunun yan tarafında. Süreç öyle. O zamanlar e, bayağı bir durgunluk vardı. Zorluk ister istemez çektik maddi olarak. Ama şükür şimdi e, iş konumu iyi. E bir de ustalığımıza dayanarak insanlar geliyor. O konular e, rahatız şu anda. Babam ve annem rahmetli oldu. E, rahmetli babam e, Renault Mayıs'ta odacılık yapıyordu. O da doksan yılında emekli oldu. Sonra işte, e, rahmetli oldu. Altı kardeşiz. Üç kız, üç erkek. Herkes evli. Üç erkek kardeşimiz Ümraniye'de iskan ediyor halen. Biri konfeksiyonla uğraşıyor. Büyüğüm de abim. O da bir vakıfta müdürlük yapıyor. Bende iki kız çocuğu var. Ee, biri makine mühendisi oldu.
Diğeri de e, yazılım mühendisi. Yani bizim işlerle bir alakası yok. Yaz dönemlerinde geldiler yanımda. Şimdi e, fren olarak şey, lastik söktakları yaptırdım. Zaman zaman fren balatasını taktırdım, öğrettim bunları. En azından anahtar tutmayı biliyorlar. Şimdi o e, büyük kızım makine mühendisliğini okurken burada e, yapmış olduğu çalışmalarda bayağı bir rahatlık hissetmiş konusunda. Ben Site Mahallesi'nde oturuyorum. Ümraniye Site Mahallesi'nde. Evet, yetmiş yediden beri Ümraniye'de oturuyorum ben. Aynı ikametgah devam ediyorum. Esnaf olmak güzel bir duygu. Yani e, Ümraniye çevresinde bayağı bir insanlarımız geliyor, iş yaptırıyor, memnun kalıyorlar. Yani biz de işte Ümraniye'ye güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Başkanımız İsmet Yıldırım'a gerçekten de Ümraniye'ye verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz.